Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. LOL on üç nokta on beş yama notları videosuyla sizlerle birlikteyim ve bu video içerisinde sizlere gelen güncellemelerden bahsediyor olacağım. Tabi bunlar şu an P B sunucusunda geçerli olan şeyler. Yama içerisinde gelir mi gelmez mi kesin olarak bir yorum yapmak mümkün değil. E, Riot çünkü değişikliğe gidebiliyor. Burada sunduğu şeylerin bir kısmını yamaya koymayabiliyor veya yama geldikten sonra bizlere sunabiliyor. Bunu baştan belirtmiş olayım. Çok fazla soru soran, ya bunu söylemiştin gelmedi diyen arkadaş olabiliyor. Ben belirtmekle mükellefim. O yüzden baştan peşin peşin belirtmiş olayım. Yama ne zaman geliyor diye soracak olursanız Yama iki Ağustos çarşamba günü sunucularda olacak arkadaşlar. Salı gecesi sabah beş gibi, daha doğrusu salıyı çarşambaya bağlayan gece saat beş gibi güncellemeyi yapar. Oyunuza rahat bir şekilde girersiniz. Gelelim değişikliklere. Caitlyn kritik vuruş hasar oranı arttırılmış, bir nokta ikiden bir nokta üçe çıkartılmış ve ultisinin vuruş şansı hasar oranı arttırılmış. yüzde on kritik vuruş başına yüzde iki buçuk hasardan yüzde on kritik vuruş başına yüzde üç buçuk hasar olacak şekilde Caitlyn'e bir buff gelmiş. Yeterli mi? Kesinlikle değil. Şu an nişancılar gerçekten çok büyük sıkıntı çekiyor zaten. Sadece Caitlyn'e bu değişiklikle zaten ne kadar yeterli olur tartışılır. Camille saldırı gücü büyümesi üç buçuktan üç nokta sekize çıkartılmış. Ultisinin temel hasarı beş on on beş iken yirmi otuz kırk olacak şekilde baya baya bir arttırılmış. Ciddi bir artış Camille'i metaya sokacaktır. Gwen'e baktığımızda temel sağlık yenilemesi sekiz buçuktan dokuza çıkartılırken artan temel bonus dirençleri on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beşten yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz olacak şekilde arttırılmış. Nami'ye baktığımızda pasif hareket hızı doksandan yüze çıkartılırken pasif yetenek gücü oranı yüzde yirmiden yüzde yirmi beşe arttırılmış. Q'sunun artan temel hasarı da artmış. yetmiş beş, yüz otuz, yüz seksen beş, iki yüz kırk, iki yüz doksan beşten doksan, yüz kırk beş, iki yüz, iki yüz elli beş, üç yüz on olacak şekilde arttırılmış. Nami için de ciddi güzel bir buff olduğunu söyleyebiliriz. Taliyah'a bakacak olursak Q'sunun artan taş başına temel hasarı kırk beş, altmış beş, seksen beş, yüz beş, yüz yirmi beşmiş. Hani böyle peş peşe salladığınız taşlar var ya. elli, yetmiş, doksan, yüz, yüz on ve yüz otuz olacak şekilde değiştirilmiş. Ufak da olsa rahatsız edici bir buff, özellikle Taliyah'a karşı oynuyorsanız. E'nin bekleme süresi de azaltılmış. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört diye gidiyormuş. on altı, on beş buçuk, on beş, on dört buçuk, on dört olacak şekilde son seviyede sabit fakat erken oyunda düşük bir bekleme süresine sahip. E'sinin canavar hasarı da yüzde yüz elliden yüzde yüz yetmiş beşe çıkartılmış ki bu karakterin ormanda oynanması için yeterli bir buff değil. Birazcık daha ormanda oynanabilir kıvama gelmesi için belki Q'suna ufak tefek değişikliklere gidebilirler. Tabii çarp değişikliğini okuduktan sonra, gerçi çarp değişikliği de çok önemli değil de geçelim. Onu kafayı karıştırmayın. Yasuo temel kalkan artık seviye büyümesini kullanıyor. üçüncü seviyede artı otuz, altıncı seviyede artı yetmiş beş, dokuzuncu seviyede yüz yirmi beş, on altıncı seviyede yüz yetmiş dokuz olacak sanırım. Burayı yetmiş dokuz yapmamışlardır diye düşünüyorum. Ee, ciddi bir buff geldiğini söyleyebiliriz Yasuo'ya. Yani Yasuo oynayanlar mutlu. Ben nerf yediğini görmedim karakterin. Eşyaları da buff'lı durumda. Oynayan rahat bir şekilde oynayabilir ki bu hafta birlikte daha da iyi olacaktır. Yone temel kalkanı arttırılmış, kırk beş ile altmış beş arasındayken seviyeye göre artık elli beş ile yetmiş beş arasında olacakmış. Tabi kardeşine geldi, buna da gelecektir buff. Aatrox'a baktığımızda Q'nun saldırı gücü oranı düşürülmüş. yüzde altmış ila yüzde yüz arasındayken yüzde altmış ila yüzde doksan arasında çekilmiş. Şu an biliyorsunuz e, taptaki en güçlü karakterlerden birisi Aatrox. E, her ne kadar nerf yemiş olsa da ben bu yama içerisinde bir Aatrox videosu çekeceğim düşük elo'da. E, hala çok kuvvetli olduğunu ve etkili olduğunu göreceksiniz. Meta'nın en popüler karakterlerinden birisi Aatrox. Ivern'e baktığımızda büyü direnci otuz ikiden otuza çekilmiş. Büyü direnci artışı da azaltılmış. iki virgül sıfır beşten bir nokta üçe düşürülmüş. Kai'Sa'ya geldiğimizde temel canı altı yüz yetmiş beş, altı yüz yetmişten altı yüz kırka çekilmiş. Q'nun füze başına yetenek gücü oranı yüzde otuzdan yüzde yirmiye çekilmiş. W'nun bekleme süresi iadesi de azaltılmış. O da yüzde yetmiş yediden yüzde yetmiş beşe düşürülmüş. Çok büyük bir nerf olduğunu söyleyemem. Belki temel canının düşürülmüş olması bir tık karakteri etkileyebilir. Maokai'ye baktığımızda ise Maokai'nin Q'nun ilave canavar hasarı yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen diye gidiyormuş. Artık seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk ve yüz altmış olacak şekilde her seviyede yirmişer düşürülmüş. Sejuani'ye baktığımızda ise W'nin ilk vuruş taban hasarı azaltılmış. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk diye gidiyormuş. on, on beş, yirmi, yirmi beş ve otuz olacak şekilde düşürülmüş. W'nin ikinci vuruş taban hasarı da azaltılmış. otuz, yetmiş, yüz on, yüz elli, yüz doksandan yirmi, altmış, yüz, yüz kırk ve yüz seksen olacak şekilde düşürülmüş. Yani Sejuani aslında metada oynanabilecek bir ormancı iken maalesef, e, bu aldığı nerflerle birlikte artık kimse tıklamayacaktır Sejuani'ye. Üzücü, bence Sejuani gibi bir karakterin oynanması gerekiyor. Çok kuvvetli, çok etkili, çok fazla iş yapabilir. Özellikle bizim sunucuda çok fazla popüler olmasa da yüksek elo'da bir nebze de fazla popüler olan bir karakter tercih edilmesini isterdim. Shyvana'nın saldırı gücü büyümesi üç nokta dörtten üçe çekilmiş. Sağlık artışı azaltılmış. yüz dokuzdan yüz dörde gerilemiş sevgili dostlar. Maalesef böyle nerfler de geliyor. En iyiye baktığımızda ise Tibbers'ın taban direnci değişmiş. otuz altmış doksan iken otuz ile doksan arasında olacakmış. Seviyeye göre artacak. Tibbers'ın dirençleri artık yüzde beş yetenek gücüyle ölçeklenmiyormuş. Bu da güzel haber. Tibbers'ın temel sağlığı değişti. bin üç yüz, iki bin iki yüz, üç bin yüz iken artık bin yüz elli ile üç bin beş yüz arasında olacak bir seviyeye göre late game'de daha fazla cana sahip olacak olması güzel. Erken oyunda yüz elli can çok fazla bir şey etkilemeyecektir. Heim'e baktığımızda ise E, turretların arkadaşlar temel canı sekiz yüz elliden bin dört yüz elliye kadar giderken seviyeye göre artık yedi yüz yirmi beşten bin beş yüz yirmi beşe kadar gidecek. Öte yandan yine turretların zırhı on ila seksen arasındayken seviyeye göre artık otuz, doksan, oo, söyleyemedim bile, otuz ila doksan arasına çıkartılmış. Yine aynı şekilde büyü dirençleri de yirmi beş ila altmış beş arasındayken otuz ila doksan arasına çıkartılmış. Heim'in turretlarını kırmak hiç kolay olmayacak. Artık iki yetenekle falan değil, üç yetenekle falan keseceksiniz turretları. Üstüne üstelik e, oto ataklarla falan kesilmesi çok çok zor olacak. Temel canı falan da arttırıldığı için bayağı problem. Merak ediyorum ama Heim oynanır. Bu metada Heim oynanır. Yorick'in Sisin Hanımı tavan sağlığı değişmiş. üç yüz elli bin sekiz yüz yirmi beş üç bin üç yüz iken artık dört yüz ila bin altı yüz elli arasında olacakmış. Oo, Sisin Hanımı'nın canı bayağı düşürülmüş. Bayağı bayağı düşürülmüş. Burada yani acaba üç bin altı yüz elli falan mı demek isteyeceklerdi ama zannetmiyorum. Bayağı bir etkiler gerçekten. Yorick oynayanları Sisin Hanımı'nın can oranını düşürmüş. Yorick'in azami canının yüzde yetmişini alırken artık Yorick'in azami canının yüzde altmışını alacakmış. Sisin Hanım artık on ila elli seviyeye göre zırha ve büyü direncine sahip olacakmış. Sisin Hanım artık on iki buçuk can yenilemesine sahip olacakmış. Ha, birazcık daha tanklaştırmışlar ama canını çok fazla azaltmışlar. Bence çok kötü olmuş. Açıkçası e, Yorick oynayanların artık split push olayı tamamıyla bitti diyebiliriz. Çok hızlı bir şekilde eriyecek. Yani bu yama tamamıyla petler üzerinde oynanmış bir yama. Net bir şekilde görünüyor. Eşyalara baktığımızda ise gece tırpanı artık yalnızca otomatik saldırılarda, doğrudan büyülerde ve evcil hayvanlarda da tetikleniyormuş. Bilginiz olsun. Çarp da artık evcil hayvanlara karşı yirmi ila yüz altmış arası hasar verecekmiş. Bu da bir diğer güzel haber sevgili dostlar. Bu yama dediğim gibi pet yaması olmuş. Petli karakterlerin bir kısmını bufflarken, bu arada mikrofonumun sesini kısmıyorum ama bir kısmını bufflarken bir kısmını nerflemişler. E, tabii oyun bazında daha net belli olacak ama bence bu metanın gözdesi e, kesinlikle ama kesinlikle Heim gibi gözüküyor. Heim oynayanlar çok mutlu. Yasuo Yone'ler çok mutlu. E, onların canını sıkacak hiçbir şey yok. Öte yandan Camille fena durumda değil. Hatta bayağı iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Taliyah da keza rahat bir şekilde oynanabilir karakterler arasında duruyor. Sizler ne düşünüyorsunuz yama hakkında, fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.